Tabii ki mezhepler bu ayeti kerimeler ve bu hadislerin özetini alarak konuya çalışmışlar. Mesela Hanefi mezhebi kaynaklarında, hatta şöyle baştan son sözümüzü baştan da söylemeye çalışmış olalım. Fıkıh kitaplarındaki müzik kavramı biraz da aleyhteki boyutuyla lehiv kapsamı içerisinden alınır. Yani eğer genelde bakıyorsunuz li'ennehu lehvun li'ennehu lehvun diye gerekçeler gösterilir. Eğer müzik lehiv kapsamına girmişse haramdır, girmemişse caizdir. Buna bir not daha ilave derler. Mubah olan nimetlerle çok fazla meşgul olmak da mekruhtur derler. Yani yemek yemek mubahtır ama haddini bilerek yiyeceksin, işin dozajını kaçırma. Gezmek, piknik yapmak mubahtır ama dozajını kaçırma. E müzik de mubahtır ama tabii ki onu biraz eğlence aracı olarak görerek söylemişler. Mubahtır ama dozajını kaçırma demişler. O zaman bundan dolayı da önce lehiv kavramı üzerinde ayrıca durmamız gerekiyor. Bir diğer kavram sefihlik kavramı. Hanefi mezhebi üzerinden konuşuyoruz şu anda. Sefihlik kavramı var. Müzisyenler sefihtir diyor. Aziz Hocam da biz bu konuya çalışırken bu sefihi bir netleştirememiştik tercümesini. Sonra ben şu boyutuyla konuyu bitirdikten sonra bizim hocalara, ilahiyattaki hocalara da bir dağıtmıştım. Kafi Hoca, Lütfi Çakan hocalar hadis fıkıh boyutundan bir mutala alayım. İbrahim Kafi Hoca ya hepsini okuyamadım göz gezdirdim dedi ama iyi göz gezdirdi. Tak diye kelimeye takılmış.
Onun esas konu yani.
Ondan sonra ya dedi bu sefihi ne demişsiniz böyle dedi. Mesela biz onur kırılması demişiz. Onursuzluk demişiz bu burada. Buraya İbrahim Hoca'nın notunu da almışım. İyi de dedi İbrahim Tatlıses dedi şu anda toplumun en onurlusu dedi. Yani siz bu fıkıhtaki bu kavramı böyle bir kelimeyle topluma sunduğunuzda toplum bundan ne anlayacak? Onunla da epey bir müzakere ettik ama bir sonuca varamadık. Dedim Aziz Hocam'la da biz bu konuyu çok konuştuk ama bir türlü bir netleştiremedik dedim. Bu biraz muamma kaldı. Demin hocam dedi ki bunu ne zaman yayınlayacak, şu konuyu çözemediğim için bekletiyorum. Yine gelen bazı
O zaman Yalçın Hoca'dan yardım alırsın.
bazı tenkitler yapılmıştı hadislerle alakalı. Orada da bazı eksikler çıktı. Onları ikmal edersek inşallah yayınlayacağız.
İnşallah.
Sefihlik kavram açısından ele alırlar. Yani tabii ki bu Müslüman toplum için geçerli. Ahlaki kemaline ermiş temiz Müslüman toplumun içerisinde düşük takımdan sayılmak. İtibarsızlık. Çünkü Müslüman hem takva sahibidir hem mürüvvet sahibidir. Hem Allah'a karşı Allah katında değeri olan hem toplum katında değeri olan insandır. Değer düşüklüğü oluşturacak hiçbir şeye izin verilmiyor.
Tabii ki fitne kavramı var bir başka boyut, zina tehlikesi. Çünkü ne derler, müzik aşığın aşkını, fasığın fıskını artırır. İlginç bir boyut. Demin de bahsettik, zina ile çok yakın bağlantısı var. Kazanç sağlama meselesi var. Yani müzisyenlik yaparak para kazanabilir miyiz? Bu konu üzerinden konuya durmuşlar. Bazı kaynaklar derler ki, müziği meslek edinmeksizin kullanabilirsiniz demişler. Çünkü meslek edinmenin arkasından başka konular, sakıncalar görmüşler. Riyakarlık konusuna durmuşlar. Özellikle tasavvuf musikisinde. Yani adam aşık gibi ilahi söylüyor ama aşık maşık değil. Dolayısıyla bu bir riyakarlıktır, bir ahlaki problemdir demişler. Sözün ve icrasında haram olması ki hemen bütün mezheplerin üzerinde durduğu baştan söylediğimiz konu. Karşı cinse özenti, yani erkeğin kadına, kadının erkeğe özentisinden dolayı konuya bakmışlar. Kadın sesi meselesi kaynaklarda hiç fetva verilmeyen hemen hemen bir konudur. Onu da bahsettiğimiz gibi hür kadınların mahremlik meselesi. İnsan üzerindeki etkileri üzerinde duranlar olmuş. Mesela e, İmam Kasani diyor ki, müzik diyor insanın kalbini inceltir diyor. Onun için dinlenmesi lazım diyor. Hatta bir İbn Tahir'in Kitab-ı Sema'ında olacak. İmam-ı Şafii Hazretleri biriyle bir yere gidiyormuş. Bir yerden bir müzik sesi gelmiş. Dur demiş, durmuşlar. Epey dinlemiş. Nasıl demiş, iyi miydi demiş. Aman canım demiş adam. İmam-ı Şafii demiş ki ne katı kalpli adamsın sen demiş ya. <laughs> Böyle bir sözü nakledilir. Yani insan üzerindeki olumlu olumsuz etkileri. Konuya biraz buradan bakacaksınız. Ve tabii ki bazı ayeti kerimeler, yine Hanefi mezhebinin yoğun kullandığı ayetler, Lokman suresi altıncı ayetle En'am suresi altmış sekizinci ayet Hanefi kaynaklarında biraz fazla geçer. Yine ilgili bazı hadisler. Hanefi kaynaklarında çok meşhur bir hadis vardır. Ona da burada temas etmiş olalım. İstima'ul melahi ma'siyye vel culusu aleyha fisk ve telezzuzu biha küfrun diye bir metin vardır. Hemen hemen kaynakların bütününde geçer. Bu rivayet en fazla Sadr-ı Şeria'ya kadar gider. İlerisinde yok. Bir kaynakta zayıf bir hadis olarak bir hadis kaynağına nispet de var. Şu anda tahricine bakarsak zaman alırız. Ama sağlıklı sağlam bir hadis değil. İkincisi burada melahiyi, melahiyi dinlemek günahtır.
Anlamını söyle de.
Cümle önemli. Melahi. Melahi ne demek? Eğlence, lehiv kökünden gelen bir kelime. Yani insanı günaha iten müzikleri dinlemek, kelimenin özgün manasıyla Günahtır. E zaten bunda problem yok. Vel cülûsü aleyha fisk, bu günah meclislerinde oturmak fasıklıktır. Ve telezzuzu biha küfür, bundan zevk almak da küfürdür. Fakihler bu kelimeyi küfranun nimet diye tercüme ederler. Çünkü bu yani günahtan zevk almanın iki boyutu var malum. Bir Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisleri var. Bir kişi içki içerken mümin değildir, zina ederken değildir, hırsızlık yaparken değildir. Şarihler bunu açıklarlar. Yani o anda imanı gider ama mümin genelde günah işledikten sonra pişmanlık duyduğu için iman geri gelir diye yorum yapılır. Hatta buradan iman amel cüz müdür değil midir uzun kavgalar başlar. Dolayısıyla fakihler bunu küfranun nimet derler. İtikadi küfür değil diye de bir yorum getirirler. Ama ifade ettiğim gibi bunun sağlam bir kaynağı yok. Bu sadece bir fakihin belki bir görüşü ya da belki o zayıf bir hadis almış. Ama bizim Hanefi kaynakları bunu çok yoğun kullanırlar. Bunu kullanmanın arkasında da demin baş, konuya başlarken dedik ki müzik hareketten doğar. Durgunluktan doğmaz. İki, yetiştirdiğiniz ürüne göre müzik yaparsınız. Tabiattaki olaydan bahsettik. Genelde bizim Hanefi külliyatı biraz sufi meşreptir. Derviş meşreptir ve biraz da nakşi meşreptir. Tabii ki bundan kaynaklanan mubahlara karşı da mesafeli durma anlayışı işi uçurdukça uçurmuş bir noktalara kadar getirmiş. Konunun arkasında mubahlara karşı bile mesafeli durmayı prensip edilmiş bir sufi mantığı dikkate almak lazım. Lehiv kavramı çok
Ve, tele, ve telezzü biha küfrünün manasını verdim ben.
verdik. Lehiv kavramı genelde eğlence demek. Lehvel hadis ayetinden hareketle bu cümle daha çok kullanılır. Bir de Peygamberimiz Aleyhisselam'ın küllü lehvin batıl diye bir hadisi vardır. Her eğlence batıldır ancak kişinin ok atması, ailesiyle ilişkileri gibi birkaç tane konuyu istisna eder. Biraz da o hadisten hareketle konuyu lehiv merkezli ele alırlar. Yani lehiv ne demek? İnsanın dinine ve dünyasına zarar verici bir davranış demek özetle. Görevlerini unutturan, ihmal ettiren, günaha sevk eden, hepsini özetlersek, dinine zararı varsa o yaptığın müziğin ya da dünyana zararı varsa yine o yaptığın müziğin, bu müziğe fetva vermemişler. İkincisi Maliki mezhebi var. Maliki mezhebi konuya biraz daha değişik boyuttan bakmış kaynaklar açısından. Lahin kavramını gündeme getirmişler. Lahin demek, tabii ki Arapçada değişik manaları var ama bizim bildiğimiz şeylerde tatrip diye tercüme edilir, teganni diye tercüme edilir. Teganni şarkı söylemek, tatrip ritmik coşku oluşturmak demek.
Yani biz buna beste diyelim. İmam-ı Malik zamanında genelde lahin kelimesi kullanılıyor ve bu artık bestekarlık boyutunda bir müzik icrasını ifade ediyor ve genelde müziği ifade eden bir kavrama dönüşüyor. Maliki mezhebi bu kavramla bir de fasıklık kelimesini öne çıkarır. Eğer yaptığınız müzik der lahin kapsamına girmiyorsa, sizi fasık yapmıyorsa, bir de Medine ehlinin uygulamalarına uygunsa yaptığınız müziğin bir sakıncası olmaz diyorlar özetle. Burada yine lahin kavramıyla ilgili, beste kavramıyla ilgili konu İmam-ı Malik bu kavramı Kur'an tilavetinde ifade eder. Birisi der ki ya İmam, Kur'an-ı Kerim'in besteli okunması caiz midir? Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim tilavetine yönelik hadisleri var. İhmal etmemiş olalım onu da. Bazı hadislerinde müzik yerine Kur'an diye bir ifade olan hadisler var. Efendimiz Kur'an-ı Kerim'i piyasa müziğinin alternatifi saymış. Bu yönde de rivayetler var. İbn-i Teymiyye mesela konuyu hep bu açıdan alır. Kur'an-ı Kerim varken sizin onun bunun müziğiyle ne işiniz var der. Allahu nezzele ahsenel hadis. Sözlerin en güzeli burada der. Sözlerin en güzeli buradayken, Allah bizi buna teşvik etmişken, Kur'an-ı Kerim kenarda dururken sizin oturup da şarkı türkü yapmaya ne haddiniz var diye biraz da ağır cümleler söyler. İmam-ı Malik zamanında Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'i güzel okumaya teşvik eden hadislerinden hareketle Kur'an-ı Kerim'in tilavetini en güzeliyle nasıl yapalım araştırması, çalışmaları yapılmış. Hatta bir dönem Hicri iki ya da üçüncü asır olacak, Kur'an-ı Kerim notalandırılmış. Notaya dökülmüş. Süleymaniye Kütüphanesi'nde ben sureler gördüm. Bu şekilde. Tabi böyle bir icraat ortaya çıkınca bu caiz mi değil mi? Tartışması başlamış. İmam-ı Malik buna cevaz vermemiş. Yani Kur'an'da lahin olmaz demiş.
Bir ara Üsküdar'da.